Geçtiğimiz haftalarda Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarının ilk birimlerinin Fas'a teslim edildiği bildirildi. Fas Kraliyet Silahlı Kuvvetleri Baykar Savunma ile 2021 yılı Nisan ayında 70 milyon dolar değerinde 13 adet Bayraktar TB2 SİHA için anlaşma imzaladığı açıklanmıştı. Baykar Savunma tarafından henüz teyit edilmeyen bu bilginin doğru olduğuna inanılıyor. Söz konusu anlaşma 4 adet yer istasyonu, 1 adet simülasyon sistemi ve bilgi üzerine depolama için dijital bir sistemi kapsadığı bildiriliyor. Ayrıca Fas Kraliyet Silahlı Kuvvetleri askeri üslerinden bir tanesine insansız hava aracı operasyon merkezi kurulacak. Fas yerel haber siteleri askeri haber konusunda uzmanlaşmış çevrim içi forumlarında Far Marok'u kaynak göstererek teslimatların 17 Eylül'de başladığını bildirdi. Kanada ise yerel üretim sistemlerinin bazılarının Dağlık Karabağ Savaşı'nda ve Suriye'de kullanıldığını tespit edilmesinin ardından Türkiye'ye insansız hava aracı alt sistemleri teknolojisi ihracatını askıya almıştı. Fas Kraliyet Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildiği iddia edilen insansız hava araçlarının Kanada'nın ihracat yasağı öncesi üretilen araçlardan olup olmadığı bilinmemekle birlikte Fas'ın Bayraktar TB2 SİHA'ları için elektrooptik sistemlerini doğrudan Kanada'dan satın aldığı iddia edilmektedir. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.